Güzel enerji, pozitif elektrik için.
Ya şunu al şuradan Allah'ını seversen Şale.
Keyfimden içmiyorum Özgür. Stresten içiyorum.
Kaça mal oluyor abi bu klip?
Montajı dahil otuz bin lira.
otuz bin mi? otuz bin mi? otuz bin mi? Ulan otuz bin avatarı çekiyorlar be. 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 otuz bin mi? otuz bin mi? Ulan otuz bin avatarı çekiyorlar be. Ulan otuz bin avatarı çekiyorlar be.
Güzel enerji, pozitif elektrik için.
Allah'ını seversen.
Keyfimden içmiyorum Özgür. Stresten içiyorum.
Şale Hanım'ın hesabına işe gelmeden saat on birde otuz bin lira para yatıracaksın. Tamam. Hadi öpüyorum, bay bay. Bay bay.